Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün iPhone 5s eski olsa da müşterimiz getirdi. Şarj entegresini değiştireceğiz. Cihazımız şarj almıyor. Birdenbire kendi kendine kapanmış. Bir daha da açılmamış. Şöyle kablosunu taktım. Herhangi bir tepki yok. Görüyorsunuz. Bunu size daha net şekilde şarj entegresinin bozuk olduğunu göstermek amacıyla şöyle bataryayı çıkarayım. Ekranı çıkarayım. Şöyle batarya sökükken kabloyu takıyorum. Ölçü aletini getireyim şöyle. Daha net görün. Şimdi artı ile eksiye dokundurduğum zaman görüyorsunuz 0.63 0.631 değerini veriyor. Bunun 4.2 gelmesi lazım. Yani bu şarj entegremiz arızalı. Şarj entegresi arızalı olduğu için de cihazımız açmıyor. Her şarj entegresi arızaya girdiği zaman cihaz açmaz diye bir kaydı yok ama bu cihazımızda şarj entegresi arızalı olduğu için cihaz açmıyor. Bazı cihazlar açıyor, çabuk bitiriyor şarjını. Ben vidalarını söktüm. Hemen şöyle anakartta ayıracağım.
Kolay gelsin.
Sağ olun, buyurun. Evet, bazen müşteri geliyor. Kesmek zorunda kalıyorum. Kaldığımız yerden devam edelim. Kafesimiz var. Kafesi kaldıracağız. Şuradaki.
Kafesi kaldırdık. Mikroskopta da ekran kaydına başlayayım. Evet, şu an entegre. 1610 A1. U2 entegresi o. Biraz flux sürüp entegreyi alacağız. Yerine yeni entegre koyacağız. Alttan temizleyip. Evet, entegreyi aldık. Altını bir lehim alma teliyle temizleyelim. Biraz daha flux sürelim. Rahat temizlensin.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, buyur abla. Evet, yine bir müşteri geldi. Kesmek zorunda kaldım. Bir entegrenin altında kalan lehimleri temizleyeceğiz.
Fazla kalan lehimleri aldık. Bir sadece şu alt köşede kalmış. Onu da hafiften alalım. Yani çok böyle sıfıra sıfır temizlememize gerek yok. Ufak tefek şeyler kalabilir. Kabasını alalım diye düşünebiliriz. Yani şöyle kabasını alıp bırakmamız yeterli. Bir flux sürüyorum tekrar entegremiz yerine tam otursun diye. Böyle entegremiz var. Yeni entegremizi koyduk.
Kolay gelsin.
Sağ olun, buyurun.
Kitapta el çektim ben.
Evet, tekrardan müşteri geldi. Kaldığımız yerden devam edelim. Entegreyi şöyle göz kararı yerine yaklaştırıyoruz. Evet, oynadığı zaman görüyorsunuz kendi yerine oturdu. Hafiften bir köşeden şöyle dokunup salladığımız zaman bütün ayaklar oturmuş oluyor. Biraz soğusun.
Tinerle temizliyorum kalan flux kalıntılarını. Şimdi deneme yapacağım. Deneme yaparken de bir kısa devre olmasın diye şöyle bir anakartın üstüne bant yapıştıracağım. Şöyle kafesi kaldırdığımız yeri bantladım. Kasaya değip kısa devre yapmasın. Kasamıza bir takalım. Evet, topladık. <clears throat> Şarjı takalım. Şu an ufak bir şarj geldi ama büyük ihtimal batarya boştur. Ben bataryayı bir şoklayıp tekrar geleceğim. Evet arkadaşlar, bataryayı şokluyorum şu an. Power supply'ı de bir açtım, cihaz açıldı. Yani entegreyi başarıyla değiştirmişiz. Bataryayı şokladığım zaman tekrar açılmazsa batarya bozuk demektir. Zaten power'da açıldığında size göstereceğim. Bir batarya biraz şoklansın.
Duruma göre tekrar birlikte olacağız. Evet arkadaşlar, bataryayı şokladım. Şu an şarja taktım. Batarya bayağı bir kurumuş. Şu an görüyorsunuz. Şarj almaya başladı cihazımız. Tekrar keseceğim videoyu. Açıldığı zaman tekrar göstereceğim. Evet arkadaşlar, bayağı bir batarya kurumuş. Yaklaşık bir saate yakın şarja durdu. Şu an cihaz şarj alıyor açık durumda. Tekrar bakıyoruz. Evet. Müşterimize hayırlı olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız bana destek olmuş olursunuz. Elimden geldiğince anlatmaya, dilimin döndüğünce anlatmaya çalışıyorum. Videoların devamında inşallah beraber oluruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.